Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere boş bir alanı sağ tuş tıkladığınız zaman bu açılan seçeneklerden ne nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanabiliriz bunları anlatmaya çalışmıştım size. Bu videomda ise Mikro Stok tanıtım kartını nasıl açabiliriz? Bu konu hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Öncelikle stok arkadaşlar, üretilip satışa hazır duruma getirilmiş, depolanmış malların hepsine ya da bir sanayi dalında kullanılan ham maddelerin işlenmiş ya da yarı işlenmiş maddelerin hepsine biz arkadaşlar stok diyoruz. Stok kartına, stok yönetimine girerek kartlar ve reçeteler, stok tanıtım kartları, stok tanıtım kartından ulaşabilirsiniz. Biz bu alanı sürekli kullanacağımız için yıldızlı kısımdan klasik görünüme geçerek sol tuşa basılı iken sağ tarafa sürükleyip bırakıyoruz. Ve daha sonraki açılışlarda hızlı bir şekilde ulaşabilmeniz için buradan tıklayabilirsiniz. Ya da şu alandaki 011 300 kodunu bir defa buraya bastığınız zaman 011 300 diyerek de ulaşabilmektesiniz. Görmüş olduğunuz gibi stok kartımız açıldı. Hemen kodu kısmıyla başlayalım isterseniz sizlerle. Kodu kısmına 25 karakter girebilmektesiniz. Eğer üretici bir firmaysanız kendi oluşturduğunuz kodlarınızı yazabilirsiniz. Ya da satın alma yaptığınız firmaların kendi ürettikleri kodunu bu alana oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Eğer satın alma yaptığınız yer ne kod veriyorsa arkadaşlar o kodu kullanmanızı tavsiye ederim ben size. Siz tekrardan farklı bir kod vermeyiniz ona. Çünkü tekrar satın alma yaptığınız zaman kodları karıştırabilirsiniz. Yanlış yere yanlış stokları girebilirsiniz arkadaşlar. Kodu kısmıyla başlıyorum ben. Kendimiz bir tane salladığımız bir tane kodu vererek bu şekilde oluşturacağız. HB007 diyorum ben arkadaşlar. İsmi kısmına iPhone 7 Plus 128 GB siyah diyerek belirtiyoruz. İsmi kısmına 50 karakterlik yazı sığdırabiliriz. 50 karakterden uzunluğunu almamaktadır arkadaşlar. Yabancı ismi kısmını özellikle yabancı firmalara fiyat teklifi veriyorsanız ya da faturalar kesiyorsanız yabancı isminizi doldurmanızı tavsiye ederim. Çünkü faturalarda bu Türkçe karakterle fatura kestiğiniz zaman çok güzel durmayacaktır dizaynda. O yüzden yabancı ismi de eğer yabancı firmalarla çalışıyorsanız doldurunuz ya da yabancı bir yurt dışında bir şubede bu mikroyu kullanıyorsanız arkadaşlar yabancı ismi kısmını ve Türkçe için ismi kısmını kullanınız. Kısa ismini çok fazla kullanmıyoruz biz. O yüzden burayı boş geçiyorum ben.
Cinsi kısmında eğer yarı mamul ya da mamul ya da yedek parça için kullanıyorsanız stok kartını yedek parça olarak seçebilirsiniz. Ya da akaryakıt ürünü ise onu akaryakıt diye seçebilirsiniz. Ya da depolanmış yarı mamul ya da yarı mamul diyerek bu şekilde seçebilirsiniz. Biz şu an ticari mal diye seçiyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Döviz cinsi kartın istediğiniz gibi dolar ya da Amerikan doları ya da yurt dışında bir şubenizde kullanıyorsanız oranın para birimini belirleyebilirsiniz. Biz şu an Türk lirası kullanacağımız için Türk lirasını bırakıyoruz. Perakende KDV ve toptan KDV. Satın almış olduğunuz ürünün faturasında KDV tipi yazmaktadır ya da KDV oranı yazmaktadır. Ona göre kodunu KDV'sini belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an KDV'yi %18 bırakıyoruz biz. Peşin satış fiyatı. Elle buraya fiyat yazabilirsiniz. Ama ilerleyen dönemlerde arkadaşlar elle tek tek stok kartlarına fiyat yazmanız biraz zorlaşacaktır. O yüzden size diğer videolarda toplu şekilde fiyat tanıtım nasıl yapabilirsiniz onları da göstereceğim. Şu an biz buraya elle fiyat yazıyoruz 3500 TL diyerek. Döviz cinsini de dolarsa dolar, TL ise TL olarak belirliyorsunuz. İskonto kodu arkadaşlar. Siz bu iskonto kodlarını carilere göre tanımlayabiliyorsunuz. Örnek hemen açalım bir tane. Buradan yeni iskonto tanımlayabilirsiniz ya da Alt E diyerek arkadaşlar yeni bir iskonto tanıtım kartını açabilirsiniz kısa yoldan. Buraya 1 diyoruz. Cari iskonto masraf koduna ise belirlediğiniz harfleri yazabilirsiniz buraya. Burada tipleri bulunmaktadır. İskonto 1, brüt toplamdan %2. Bu %2'yi arkadaşlar oluşturduğumuz zaman istediğimiz cariye bu kartı tanımlayarak daha sonradan bu ürünü sattığınız zaman o cariye %2 brüt orandan iskonto düşecektir arkadaşlar. Ona göre iskonto matrislerinizi yazabilirsiniz. Şu an bunu bu şekilde bırakıyorum ben. Diğer kısımdan ise ÖTV vesaire eğer kartınızda bulunmaktaysa ona göre seçebilirsiniz. Şu an ben bunlara girmiyorum. O yüzden detaylar kısmına geçelim. Satış ve barkod kısımlarını videonun sonuna doğru anlatacağım sizlere. O yüzden şu an bunları boş geçiyorum. Detaylar kısmında arkadaşlar ürünün minimum seviyesini belirleyebilmektesiniz. Örnek 100'e düştüğü zaman ya da 200'e düştüğü zaman siz bu üründen eğer herhangi bir yerde hareket yaptığınız zaman 200'ün altına düştüyse sizi uyaracaktır. Uyarı bildirimi verecektir arkadaşlar. O yüzden bu oranları buraya girebilirsiniz.
Sipariş seviyesi ise satın almacınıza bir seviye belirleyebilirsiniz. Örnek 10.000 tane. Sipariş seviyesini ona göre verecektir. 10.000'i aşmayacağı için, yani buradaki sipariş seviyesini göreceği için sizin belirlediğiniz seviyelere göre siparişlerini sunacaktır satın aldığı yerlere. Hedef seviye, ürünün stokta en fazla ne kadar olabileceğini hedefleyebilirsiniz. Örnek 10.000 tane olsun, 10.000'i aşmasın diyebilirsiniz. Tabii buna göre de stok tanıtımını, stok kartlarınızı yöneten kişi de bu alanları görüp sizin belirlediğiniz hedefleri aşmayacaktır. Buraya da 10.000 diyelim. Ve sipariş seviyesinde şuraya 10.000 yazıyoruz. Sipariş seviyesinde istediğiniz gibi yazabilirsiniz. En fazla 5000 sipariş etsin. Örnek bir siparişte hemen 5000 tane yapabilsin en fazla. Daha sonra prim oranı kısmı. Siz prim oranları belirleyebilirsiniz stoklarınıza. Plasiyerlerinize, temsilcilerinize bu stoğu sattığı takdirde %1 ya da %2 prim vereceğinizi söyleyerek daha güzel bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz bu arkadaşlara. Buradan da prim oranı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Burayı ben geçiyorum. Bu alanda anlatmak istediğim başka bir yer yok. Takip detayları kısmına geçiyoruz. Takip detayları kısmında ürünlerin parti lot ya da seri numarasına göre takip edebilmektesiniz. Burada istediğiniz seçenekleri tıklayabilirsiniz. Seri no bazında ya da bağ bazında ya da parti lot bazında ya da parti bazında diyerek takiplerinizi sürdürebilirsiniz ve ürünlerin tarihi geçmesini engelleyebilirsiniz. FIFO kurallarına uygun bir şekilde çıkışını sağlayabilirsiniz. Çıkışını ve girişini. Entegrasyon kısımlarını çok fazla kurcalamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu direkt muhasebe ile ilgili olduğu için muhasebeci hangi entegrasyon kodlarına gitmesini isterse ona göre ayarlayacaktır bunu. Bunun altlarında, yani alt entegrasyon kodlarını da açabilir muhasebeci. Kendisine göre değişmektedir bu. Burayı bu şekilde bırakıyoruz. Grup tanıtım koduna geçiyoruz arkadaşlar. Grup tanıtım kodlarında bu alanları dikkatli bir şekilde doldurmanızı tavsiye ederim ben size. Neden derseniz, eğer ki girdiğiniz veriler ne kadar iyi olursa ona göre analizleriniz daha iyi olacaktır ve raporlarınız daha güzel bir şekilde alıp üst bir yöneticinize daha sağlıklı veriler vererek sizin stoklarınızın düzgün bir şekilde satışını ve girişini sağlayabilirsiniz. Hemen ana grup koduyla başlayalım isterseniz. Ana grup kodu, buraya tıklayarak yeni kayıt oluşturabilirsiniz.
Örnek iPhone 7 açtığımız için ben ana grup kodunu AGR ile başlatıyorum. 001. Ana grubu da nedir? Telefon diyelim. Telefon diye kayıt açıyorum. Kaydediyorum. Kapattığımız zaman görmüş olduğunuz gibi ana grup bu alana geldi. Alt grup ise ana gruba bağlı olarak çalışan bir kısımdır. Öncelikle ana grubunu seçiyorsunuz. AGR 001. Buraya da istediğiniz gibi grup kodu kendinize özgü oluşturabilirsiniz. Ben SGR 001 diyorum. Buraya da nedir? Kılıf diyebilirsiniz. Telefon kılıfı ya da kırılmaz cam diyebilirsiniz. Bu şekilde oluşturabilirsiniz. Şu an kılıf diye oluşturuyoruz. Kılıf dedik. Ana sağlayıcınızı seçebilirsiniz. Yani hangi cariden aldığınız mal ise burayı belirleyebilirsiniz. Şu an cari kartımız olmadığı için ana sağlayıcı seçemiyoruz tabii ki. Üretici kodunuzu belirleyebilirsiniz. Reyon kodlarınızı belirleyebilirsiniz. Bu ürün hangi reyondu diye. R001 diyebiliriz. Nedir? Birinci sırada, birinci katta şeklinde bu şekilde reyonlarınız ne tarz ise ona göre reyonlarınızı belirleyebilirsiniz. Buradan çıkıyorum ben. Şu an reyon belirlemeyeceğiz. Özellikle markayı güzel bir şekilde girmenizi tavsiye ederim. Daha sonra raporlarınızda marka bazında ne kadar satış yaptınız, ne kadar alım yaptınız buna göre analiz yapıp daha güzel bir şekilde çalışmanızı sağlayacaktır. Marka kodu oluşturuyoruz. Apple. Apple diyoruz arkadaşlar. Marka kodunu M ile M001 de diyebilirsiniz. Ya direkt Apple Apple da yazabilirsiniz. İlla ki kod yazmanıza gerek yok. Apple diyoruz. Apple yazıyorum ben buraya. Muhasebe grup kodunu boş geçiyoruz. Sektör belirleyebilirsiniz isterseniz. Model, yıl sezon kodu. Özellikle kategori kodu oluşturabilirsiniz. Kategoriler nedir? KTG 001 telefonlar diyebilirsiniz. Ya da akıllı telefonlar diye bir alan açabilirsiniz. Akıllı telefonlar. Daha sonra telsiz telefonlar olabilir tabii. Akıllı olmayan, smart olmayan telefonlara yazabilirsiniz. Akıllı telefonlar diyorum ben. Bu alanda önce KTG diye açacağız. Kategoriler KTG ile başlatacağız. Daha sonra KTG 001 diyerek akıllı telefonlar yazıyoruz.
Evet diyorum. KTG 001 akıllı telefonlar seçeneğini seçiyoruz. Prim grup kodu oluşturabilirsiniz. Renk detaylarına girebilirsiniz. Evet diyerek renk kodu buradan siyah diyebilirsiniz. Renk kodu R001 ile başlatabilirsiniz yine siyah. Kıvrımların, kırılımlarını da oluşturabilirsiniz tabii. Siyahın da açık siyah, ne bileyim yani çeşitleri vardır. Pembe örnek veriyorum. Koyu pembe, açık pembe diyebilirsiniz kıvrımlarla. Kaydediyoruz buraya. Siyah. Beden detayları tabii tekstil alanında çalışıyorsanız beden belirleyebilirsiniz. Bunları şu an boş geçiyoruz. Birimler alanına geliyoruz arkadaşlar. Birimler alanında ilk öncelik adetle başlatıyoruz. Ya da direkt düzine tipi ise ya da metre olabilir, kilogram olabilir. Bu tarz adet diye başlıyoruz arkadaşlar. Net ağırlık, adetin net ağırlığını, darasını, enini, boyunu, yüksekliğini seçerseniz arkadaşlar daha sonra belki tır şeklinde çıkaracaksınız. Bu şekilde CBM'ini hesaplayarak bir tıra ne kadar ürünü sığdırabileceğinizi direkt mikro içerisinden de hesaplatabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bunları boş geçiyoruz biz. Daha sonra koli. Buraya F10 bastığınız zaman arkadaşlar açılmış olan mikroda otomatik bazı birimleri görebilmektesiniz. Koli diyoruz. Bir koli içerisinde ne kadar var diye soruyor bize. Bir koli içerisinde 12 adet var diyoruz biz. Geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir koli 12 adettir diye belirledik buraya. Daha sonra 3. birim ve 4. birimleri de belirleyebilirsiniz. Örneğin palet diyebilirsiniz. Ya da başka bir birim belirleyebilirsiniz. Şu an boş bırakıyorum ben bunu. Ya da buraya kutu derdiniz. Üçüncü birimine koli derdiniz. O şekilde devam edebilirdiniz. En sonunda palet diyebilirdiniz. Burayı boş geçiyoruz. Yani 3. 4. kısmı şu anlık boş geçiyoruz. Pozisyon bayraklarına raf etiketleri var. Etiket basılsın mı? Burada mal kabul, dursun mu, durmasın mı? Yani bu ürünle ilgili bazı parametreler yapabiliriz. Ürün aktif mi, pasif mi diyebiliriz. Ya da carileri iskonto yapılsın diye seçeneklerimiz var. Eğer B2B kullanıyorsanız web sayfasına bu ürün gönderilecek ya da gönderilmeyecek diye belirleyebilirsiniz. Bu şekilde şu an bu kısmı sakla diyoruz arkadaşlar. Sakla dediğimiz an görmüş olduğunuz gibi şuraya F10'la da girebilirsiniz. Soru işaretine de tıklayabilirsiniz. iPhone 7 Plus 128 GB bu alana geldi arkadaşlar.
Bu satış fiyatlarından bahsedeyim biraz arkadaşlar. Satış fiyatları, tabi satış fiyatlarınız tek tip olmayacaktır. Burada %40 iskonto, %30 iskonto tarzında böyle satış listeleri oluşturabilirsiniz kendiniz. Ya da nedir? Toptan alıcıya ayrı bir fiyat belirleyebilirsiniz. Ya da örnek vatana ya da başka yerlere veriyorsunuzdur. Örnek veriyorum ben tabii ki bu üründen. Vatana ayrı bir fiyat verirsiniz ya da Teknosa'ya ayrı bir fiyat şeklinde verebilirsiniz. Bu değişir buradan. Buradan farklı bir fiyatlar oluşturabilmektesiniz. Bu satış fiyatı arkadaşlar. Buraya da farklı bir yer açıklama diyerek örnek %10 iskontolu alan carileriniz olacaktır belki. İskonto diyoruz. Burada arkadaş fiyat uygulama kısmında formülden diyerek yapabilmekteyiz. Buraya F1 dediğimiz zaman, yani buradaki F fiyat listesi birinci alanın kısmından buraya 0.90 dediğimiz zaman arkadaşlar, yani o fiyatın 0.90'ını alacaktır. %10 iskonto yapacaktır bize. Sakla dediğimiz zaman şu kısımda görmüş olduğunuz gibi satış fiyatı ve %10 iskonto eklemiş olduk. Bir tane de daha ekleyelim. %15 iskonto diyelim. Yine aynı şekilde buradan formülden diyerek F1'in çarpımı %15, 85 diyoruz. %15 iskontolu yaptık. Evet diyoruz. Bu alandan arkadaşlar satış yaparken o F10'a bastığınız zaman orada %15 iskonto ya da %10 iskonto kısmı çıkacaktır. Bu fiyata göre iskontolar yapabilmektesiniz arkadaşlar. O yüzden satış fiyatları kısmında bu şekilde barkod tanıtımı yapabilirsiniz arkadaşlar stoklara. Şuradan hemen Alt E'ye basabilirsiniz ya da yeni kayıt diyerek barkodunu oluşturabilmektesiniz. Öncelikle barkodun birimi nedir? Koli ise koli diyebilirsiniz. Koli barkodunu yazabilirsiniz. Adetse adet barkodunu yazabilirsiniz. Buraya 859, 350 vesaire diyerek barkod kodlarınızı 13 haneli oluşturabilmektesiniz. Sakla diyorum ben. Evet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi adet barkodumuz oluştu. Koli barkodu da oluşturabiliriz buradan. Kodu 869, 859, 659, 899 vesaire diyerek koli barkodunuzu da oluşturabilmektesiniz.
Terminalle çıkış yaparken koli barkodunu okutursa koli şeklinde çıkış yapacaktır. Adet şeklinde okutursa adet çıkışı yapacaktır. Bu şekilde barkodları da anlatmış oldum size. Görüntü alanından da arkadaşlar dosyadan yükle diyerek bu ürünün görüntüsünü atabilmektesiniz. Daha sonra B2B sisteminden bu görüntüyü çekerek direkt sisteminize entegre edebilirsiniz. Şu an arkadaşlar bu kısmı sakla diyerek videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için faydalı olmuştur diyerek videomu kapatıyorum. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınız çok önemli benim için. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. İyi akşamlar.